Benim annem öksürenleri iyileştiriyor. Siz de öksürürseniz sizi de iyileştirir. Koronavirüs evine git artık. Babam da bizim evimize gelsin. Annem nane nane Ali için çalışıyor. Annem hastalarına bakıyor. Hastalara iyileşiyor. Hasta olursanız annem sizi de iyileştirir. Bu hastalık bitince babam bana kocaman kocaman sarılacak. Evinizde kalırsanız babam da evine gelir bizimle oynar. Annem işe gitmezse hastalar çok üzülür. A- annem hastaları iyileşince eve gelecek. Benim annem kahraman. Annem kahraman. Benim babam bir kahraman. Benim annem babam. Benim annem bir kahraman. Benim annem kahraman. Benim babam kahraman.
Benim annem bir kahraman, ancak ben anneme sarılamıyorum. Lütfen evde kalın.
Koronavirüsü değil, evine git. Koronavirüsü evine git.